Adana Büyükşehir Belediyesi olağanüstü meclis toplantısında iki yüz kırk milyon liralık borçlanma yetkisi meclis onayından geçti.
Kabul edenler tadilen tadilen etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Meclise sunulan teklifin onayı öncesi konuşan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, bu borçlanmayla gecikmiş hizmetleri hızlandıracaklarını belirtirken, Adana'nın kaynaklarını Adana halkına hizmete kullanıldığını vurguladı.
Borçlandığı doğrudur. Efendim, faaliyet gösteren her faaliyet gösteren her kurum gibi bizim de yatırımlarımızı kaynaklarımız ölçüsünde verimli hale getirmek noktasında e, krediye, borçlanmaya müracaat ettiğimizde bir hakikattir. Ama koskoca Adana Büyükşehir Belediyesi'nin üç yılda dört yüz elli milyon borçlanmış olmasını büyük bir rakam olarak ifade ederlerse e, bu haklı bir yaklaşım olmaz. Borçlanmanın Adana'nın bu gecikmiş hizmetlerini hızlandıracak bir katkı olduğunu, nihayetinde kendi bütçemizden bunun geri dönüşünü bizim yapacağımız olduğunu ve Adalet ve Kalkınma Partileri de özellikle şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partili bir belediye meclis üyemiz ne dedi? Çıktı dedi ki köprü, köprüyü yüz kırk milyonla sınırlandırırken şöyle dedi. yüz kırk milyon ama bu yüz kırk milyonun yine hani hakkaniyetini vermek lazım.
yüz altmış
yüz altmış milyon dedi. Hakkaniyeti teslim etmek lazım. En fazlası da yine yüreğiyle hizmet edecek noktada bir teklifte bulundu. Yani ben Adalet ve Kalkınma Partili arkadaşlarımızın da bu konuda evet, öyle düşünmek lazım.
Başkan, biz kentin makro formunu düşünüyoruz. Evet. Bu ulaşım sistemi kentin kentin omurgası bence.
Adana bir bütün. Bu bütünden mutlu olabiliriz. Ben Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlara o kanaatlerinden dolayı teşekkür ediyorum ama Adalet ve Kalkınma Partili arkadaşların da bu konuda en fazla katkıyı yüreğiyle koyacağını da düşünerek yeniden düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.